Ki biz bu camiaya elli senemizi verdik ve ben bu camiaya hizmet etmekten zevk alıyorum. Çünkü şoförlükten geldim ve çok büyük de hizmetlerim olmuştur. Ee, ve yönetim kurulu arkadaşlarımla hep gençlerdir. En az on on beş seneliktir. Onlar rica ettiler. Bu devrede beraber olalım dediler. Biz de beraber olduk ve buradayız, yerimizdeyiz ve adayız. Yapacak işlerimiz var. Şöyle ki, bunu çoğu biliyor veya bilmiyor. beş bin üç yüz altmış iki yasa tamamen çoğu değişti. Çok tıraşladılar. Bizim yasal haklarımızı çoğundan mahrum ettiler. Dolayısıyla her şey büyükşehirin eline geçti. Şoför esnafı da çok mağduriyet gördüğünü görüyoruz ve biliyoruz. Mesela hiçbir zaman basına bu konularda tartışmak ve çıkmak istemedim ama mecbur bıraktılar. Çoğu başkan girmiyor diye. Yok efendim başkan şöyleymiş, böyleymiş. Bunlar yakışıklı şeylerdir. Herkes aday, aday olabilir. Aday olana hiçbir lafımız yok. Hiçbir diyeceğimiz yok. Hodri meydan ta son güne kadar aday da çıkabilir. Ama lütfen daha nezaketli, daha kibar, şoför esnafa yakışır laflar konuşalım. Başkan girmiyor, hastaymış, şudur budur, bunlar kimseye yakışan laflar değil. Bu laflar doğrudur, bir de, doğru bir tanedir. Adam beni gördü mü e, senin yalan konuştuğunu anlayacak. Yakışmıyor yani, benim görüşüm bu. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Şu anda bizim içimiz seçimi değil, geçim derdi. Çünkü şoför esnafı tarih boyunca bugün kadar mağdur olmamıştır. Geçimleri bu kadar sıkıntıya girmemiştir. Çünkü girdiler çoğaldı, gelirler düştü ve çok büyük sıkıntı içinde. Dolayısıyla her gün yasa değişiyor. Mesela şu anda e, iki bin altı yılının Ocak ayından itibaren basit üstteki vergi deftere tabi olması için bir girişim var. E, biz bunu Türkiye çapında uğraşıyoruz e, T R C'sin diye. E, bunu yapmamız için de e, bizim bu konuda biraz daha Ankara'da görevim var benim on beş seneden beri. Buralarda olmamız lazım. Dolayısıyla da odaya arkadaşlarımın ricası için tekrar aday olduk. Adayım da ve ömrüm yettiğince de esnafa hizmet etmek istiyorum. Çünkü hiçbir konuda biz yanlış yapmadık. Yaptıklarımızın semeresi meydandadır. Yaptıklarımızın garantidir. Türkiye gelsinler bakalım. Buyurun şu esnaf kefalet kooperatif'i şoförlüsü. Bir tane böyle yan yana iki tane bina var mı yok mu sorsunlar. Arkadaşlar konuşuyorlar. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Arkadaşlar bilinçli konuşalım. Şimdi yok efendim kurtarıcıymış. Biz kurtarıcı otuz sene evvel aldık. E yok ambulans, biz ambulans yirmi beş sene evvel aldık. E, sağlık ocağı ise biz bunu yaptık. Hatta yukarıda lokantamız da vardı. Bunu esnaf biliyor. E ama bunları hükümet e, ambulansı da kaldırdı, kurtarıcı kaldırdı. Çünkü herkesin artı sigortası var ve yolda herhangi bir arıza yapsa anında telefon geliyor. Kamyonlara da üç yere müsaade ettiler. Biri dört yolda Adana, Aksaray tarafta, Afyonkarahisar'da, yani merkez yerlerde başka kurtarıcı da yok. Bunları boş konuşuyorlar. Bunlar sonra neyine yapacaksın? Bugün bir kurtarıcının maliyetini biliyor musun? Ne olduğunu konuşuyor musunuz? Ben burada iki sene memur çalışıyoruz. Onun maaşını zor veriyoruz. Çünkü niye? Şoför esnafı aidat ödeyemiyor. Ve biz de elleyemiyoruz. Niye elleyemiyoruz? Çünkü şoför esnafı kendi arabasını ayakta tutsun, çocuk nafakasını görsün, etsin diye hiç kimseden aidat almıyoruz. Alamıyoruz, istemiyoruz. Çünkü biliyoruz durumunu. Veren veriyor, vermeyen de vermiyor. E zaman içinde parası olan verir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim yönetim kurulu Arkadaşlarımız hiçbir huzur hakkı almıyorlar. Biz burada Allah rızası için çalışıyoruz. Buna ister inanın ister inanmasınlar. Burada para var diye geliyorsa yanlış yapıyorlar. Para yok. Para yok para. Herkes iyi bilsin yani. Para yok. Biz binayı yaptırdık. Biz binayı yaptırdık. Şu binayı boyattık ettik. İnanın vallahi cepten ödedik biz bunları. Arkadaşlarımız hepsi sağ olsunlar ve felaket devam bu işlerde sağduyulu insanlardır. Yani ben şunun için bu konuya girmiş bulunuyorum. Yani biz ayaktayız, sağız. Benim yani hasta hasta diye bir konumum yoktur. Böyle konuşan bazı basın var. Ayıp ediyorlar. Herkes kendine baksın. Ben kimsenin şahsi menfaati için, şahsi kimsenin şeyine girmek istemiyorum. Ben hala Ankara'da görev yapan Samsun'da Odalar Birliği ve Samsun'da Bölge Birliği Başkanı yapmış on beş sene başkanım. Benim yaptıklarım belli Bafra'da. Ve şu sağa sola bakarsanız bak burada dünyaca şeyler var. Bana burada bundan plakatlar verilmiş, bedava verilmemiş herhalde. Bir hizmet ettik. Ben şu anda ömrüm yettiği müddetçe, sağ olduğum müddetçe esnafa, sanatkara hizmet etmek için varım ve var olacağım. Hodri meydan <laughs> isteyen çıksın ama adam gibi çıksın, delikanlı gibi çıksın, kimse olmayan lafı konuşmasın. Rica ediyorum. Başka bir şey demiyorum. Benim şoför esnafım sağduyu insandır ve büyük insan kurucusu Mustafa Kemal Atatürk dediği gibi şoför esnafı asıl duygunun insanıdır. Ne yapacağını bilir. Biz kimsenin de şuraya git buraya diye şahsına karışmış değiliz. Biz siyaset yapmayız. Hiç kimsenin de gönlündeki aslanı nereye oy vereceğine muhatap olmayız. Herkesin aklı başındadır. Benim şoför esnafım bugünkü beş duyusu çalışan tek meslek grubunun tek adamıdır. Ne yapacağını iyi bilir. Ben arkadaşlarıma, şoför esnafıma teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için saygılar sunuyorum. Herkese Allah uzun ömür, bol kazanç ve kazasız belasız kazalar versin. İnşallah Ocak ayının onunda e, seçim var. Beklerim herkese. Herkes istediği şekilde davranabilir. Teşekkürler efendim.